Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kış aylarının en vazgeçilmez tatlısı olan ayva tatlısının yapımını paylaşacağım. Öncelikle malzemeleri saymak istiyorum. Ben 3 adet ayva kullanacağım. 1 adet çubuk tarçın, 2 su bardağı kadar ev yapımı vişne suyu ve bir de gerektiği kadar toz şeker. Malzemelerimizi saydıktan sonra tatlımızın yapımına başlayabiliriz. Evet, öncelikle ayvalarımızın kabuklarını soyarak işe başlıyoruz. Soyduğumuz ayva kabuklarını çöpe atmıyoruz. Onları da tatlımızın yapımında kullanacağız. O yüzden bir kenara ayırmamızda fayda var. Güzelce soyduk ve şöyle alt kısımlarını da temizliyorum. Şimdi ayvayı iki türlü bölebiliriz. Ya şöyle şöylemesine ya da ortadan ikiye çanak şeklinde de yapabiliriz. Ama benim ayvalarımda biraz şekilsel olarak bozukluklar olduğu için ben enine doğru şöyle şu şekilde keseceğim. Tercih sizin, istediğiniz gibi kesebilirsiniz. Ben şöyle ortadan ikiye ayırdım. Ve ayvanın çekirdek kısmını da çöpe atmayacağım. Yine çekirdekleri tatlımızın yapımında kullanacağız. Eğer evinizde parizyen kaşık varsa onunla da ayvanın ortasını daha rahatlıkla çıkartabilirsiniz. Ama sorun değil. Benim yaptığım gibi bıçak kullanarak da rahatlıkla çekirdeğini ayırabilirsiniz. İçlerini temizlediğimiz ayvaları şöyle yayvan bir tencereye dizelim. Şu şekilde çekirdeklerini de çıkartıp, evet, bu şekilde çekirdekleri de ayırıp tenceremizin altına, içine, yani çekirdekleri de tenceremizin içine atalım. Evet, ayvalarımızın içlerini güzelce oyduk ve çekirdeklerini de bu şekilde çıkardım. Şimdi bunları ayvaların altlarına doğru yerleştireceğim. Çekirdek hem renk konusunda hem de şerbetinin daha kıvam almasına yardımcı olacak. 4-5 tane çekirdek atmanız yeterli ama ben ayvanın içinden çıkan tüm çekirdekleri kullanacağım. Şimdi ayva tatlımızın şekerini verebiliriz. Her bir ayva için 2 yemek kaşığı şekeri kullanacağız. Her bir ayva için 2 yemek kaşığı şeker.
Evet. Kalan şekeri de üzerine şöyle gezdireceğim. Yani toplamda 2, 4, 6, 8, 10, 12, bir de bir kaşık kadar da fazla şeker attım üzerine. Şimdi şekerini verdikten sonra ev yapımı olarak hazırladığım 2 su bardağı vişne suyunu da ayvalarımızın üzerinde gezdireceğiz. Arzu edenler hibisküs de ekleyebilirler. Hibisküs de farklı bir aroma ve daha farklı bir renk katıyor. Şimdi tenceremizi artık ocağımıza alabiliriz. Tatlımız için kullanacağımız çubuk tarçını da şöyle alta doğru yerleştiriyorum. Tarçınımızı da yerleştirdikten sonra artık ocağımızı açabiliriz. Kaynayana kadar yüksek ateşte, kaynadıktan sonra da kısık ateşte 45 dakika kadar kaynatacağız. Evet, kaynamaya başladı. Tekrar tenceremin kapağını kapatıyorum ve ocağımı kısıyorum. 45 dakikaya kadar ayvalarım yumuşayınca 45 dakika kadar tenceremizi kaynatacağız. Ayvalarımızı kontrol etmek için şöyle ocağımızı açalım. Ve gayet güzel yumuşamışlar. Şerbetimiz de kıvam almış durumda. Artık ocağımızı kapatalım ve tatlımızı soğumaya bırakalım. Soğuduktan sonra da ikram etmek için hazırlığını yapabiliriz. Tatlımızın süslemesi için ben kaymak kullanacağım. Kaymakla ikram edeceğim. Arzu edenler cevizle de ikramını yapabilirler. Çek, çek. Evet, ayva tatlımız yemeğe hazır. Afiyetle ve muhabbetle diyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.